Minik Mucizeleri Keşfeden Cemre. Cemre, devasa kır bahçelerindeydi. Her şey çok büyüktü. Büyüklüğü gökyüzüne değen ayçiçekleri, devasa mor çan çiçekleri. Ama Cemre somurttu. Burada hiçbir şey sıradışı değil, diye düşündü. Tam o sırada, ayağının hemen yanında, hızlıca hareket eden küçük, parlak kırmızı bir nokta gördü. O kadar hızlıydı ki, sanki koşmuyor, dans ediyordu. Cemre dikkatlice eğildi. Bu kanatlarında 7 parlak siyah benek olan, neşeli bir uğur böceğiydi. Uğur böceği ona baktı ve "Merhaba, ben Nokta. Neden bu kadar üzgünsün?" diye sordu. Cemre, "Her şey çok büyük ve sıradan," dedi. Nokta kıkırdayarak cevapladı. "Öyle mi? Ama etrafımızdaki en büyük mucizeler, genellikle en küçük olanlardır. Hadi, sana bir şey göstereyim. Önce renklere bakalım," dedi Nokta. "Ben ne renkteyim?" Cemre, "Sen parlak K-I-R-M-I-Z-I-S-I-N ve beneklerin K-A-P, K-A-R-A-Y-D-I. Tıpkı bir çilek ve gece gibi," diye cevapladı. "Şimdi de sayılara bakalım," diye devam etti Nokta. "Kanatlarımda kaç benek sayabilirsin? Haydi beraber sayalım." Cemre parmağını uzattı ve dikkatlice saydı. 1 1, 2 2, 3 3, 4 4, 5 5, 6 6 ve 7 7. 7 tane mucizevi nokta. Nokta, kanatlarını gururla çırptı. Nokta daha sonra Cemre'yi mor bir çan çiçeğinin yaprağına götürdü. Yaprağın üzerinde güneş ışığında pırıl pırıl parlayan minicik bir su damlası vardı. Cemre gözlerini kıstı. O minik su damlasının içinde bütün renkleri gördü. Mor, mavi, yeşil, sarı, turuncu ve kırmızı. Bu inanılmaz bir gökkuşağı. En küçük mucize buymuş, diye fısıldadı. Cemre doğruldu. Artık kocaman bahçeler değil, minik, parlak renkli benekleri, sayıları ve damlaları görüyordu. Noktaya kocaman gülümsedi. "Teşekkür ederim Nokta." Cemre, etrafındaki her minik detaya bakarak mutlu bir şekilde yürümeye devam etti. Artık bir çiçeğin kökünün ne kadar yeşil olduğunu, bir karıncanın kaç bacağı olduğunu biliyordu. Cemre okuyuculara döndü ve göz kırptı. Sevgili küçük dostum, senin için kaliteli içerikler üretiyoruz. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutma.